Usta sanatçı Muazzez Ersoy'la gerçekleştirilen çok özel bir röportajda sıra. Bu arada Muazzez Ersoy'u konser sonrası en doğal halleriyle izleyeceğinizi de belirtmek isteriz. Haberimizin detaylarında sıra.
Ayağında terliği, üzerinde bornozuyla konser sonrası soluğu sucuk ekmek tezgahında alan Muazzez Ersoy en doğal halleriyle nedir ne değildir de.
Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur.
Yıllardır müzik piyasasının hanımefendisi olmasıyla tanınan sanat müziğinin usta isimlerinden birisi o. Üzerinde bornozu ve terlikleriyle ve en doğal haliyle kamera karşısında. Sohbetimizden hemen önce birbirinden güzel şarkılar seslendiren ünlü sanatçının Bodrum sahnesine uzanıyoruz. Sahne sonrası kulisinde buluştuğumuz Muazzez Ersoy bizi bornozuyla karşılıyor. Muhteşem bir gecenin sonunda Bodrumlularla buluşmanın mutluluğu içinde ünlü sanatçı.
Hem eşlik ettiler hem oynadılar. Tüm salonun böylesine coşku içinde olması bana da büyük keyif verdi.
Yalnızca bornozu değil, Muazzez Ersoy'un terlikleri de çekiyor dikkatimizi. Meğer ünlü sanatçı kedigillerdenmiş. Tam bir sıcak tutkunu yani.
Şimdi kış, hava soğuk, ayaklarımın üşümemesi gerekiyor. Ben biraz böyle kedi gibi olduğum için sıcağı severim.
Sıcağı çok seviyorum.
Ayağımı üşütmeyecek, sıcak tutacak terlikler kullanıyorum. Yazınsa parmak aralarım, evet.
Yıllardır müzik piyasasının içinde çok sevilen albümlere imza atan Muazzez Ersoy'un yapmak isteyip de yapamadığı tek bir şey kalmış.
Müzikal, Liza Minnelli tarzı ama Sertip Bey varken <laughs> ben o müzikali zor yaparım.
Put down the knitting, the book and the broom. It's time for a holiday.
Çok güzel bir kabare yapmak istiyorum. Müzikal yapmak istiyorum ve gerçekten de Liza Minnelli tarzı. Bu yıllardır var bende ama bir türlü nasip olmadı.
Where somebody waits for me, sugar sweet, so is he. Bye, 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 bye. Blackbird.
Sohbet koyulaştıkça eski günlere gidiyoruz. Muazzez Ersoy'un henüz Kasımpaşa'da yaşadığı çok eski günlere.
Pembeli, oranjlı şal deseni olan bir etekti. Ve ben o eteği alabilmek için Yani bir 4-5 ay para biriktirmiştim. Etek beni bekler mi 4-5 ay? Almaya gittiğimde de yerinde yerler esiyordu. O zaman işte Kasımpaşa'da oturduğumuz günler, hani fakir bir ailenin çocuğu olarak öyle gidip de beğendiğim bir şeyi hemen kaç para bu ver alayım diyemiyorsun.
Bir mazi var, onu nasıl silelim? Sen beni ömrünce unutamazsın.
Şimdi olduğu haline kolay gelmediğinin altını çiziyor ünlü sanatçı.
Evet, gerçekten tırnaklarımla kazıya kazıya mücadele ettim.
Buralara geldiniz.
Bugünleri görebilmek, yaşayabilmek için.
Peki bu alkışları hayal eder miydiniz?
Hayal ederdim aslında ama gerçekleşebileceğini düşünemezdim.
Bu güzel sohbetin ardından Muazzez Ersoy'un karnı acıkmış olacak ki onu ayağında terlikleri, üzerinde bornozuyla sucuk ekmek yemeye uğurluyoruz.
Sucuk ekmek çok güzel.